Merhaba arkadaşlar, iklim değişikliği anlatımının ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son bölümde nelerden bahsetmiştik? İsim değişikliğinden bahsetmiştik. İklim değişikliği nasıl eskiden küresel ısınmaydı, sonra tekrar iklim değişikliğine değiştirildi. Bazı sözde uzmanlardan bahsettik. Bu tarz iklim değişikliği konularını sağda solda durmadan reklamını yapan, hep bir destek toplamaya çalışan küresel liderler var. Tabii bu iklim değişikliğini bir görev edinmiş ve her tarafta bunun propagandasını yapan insanlar var. Bunlardan bahsettik. Bu insanların kim olduğunu araştırmak, hani kariyerlerine bakmak, bu tarz gruplardan ne gibi çıkarları olduğunu araştırmanın çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Şimdi isim değişikliğinin üzerine bir tane ekleme yapmak istiyorum. Çünkü küresel ısınmadan önce de farklı bir olay vardı. Yani bu felaket telallığı hiçbir zaman bitmiyor. İklim değişikliğinden önce küresel ısınmaydı. Küresel ısınmadan önce de küresel soğumaydı. Evet. Yani ısınma olduğunu iddia edip de bütün senede 2,3 milyar dolarlık bir endüstri haline gelmeden önce küresel ısınma, küresel ısınma propagandasından önce küresel soğuma diyorlardı. İnsanları tekrar korkutup tekrar bir başımıza bir felaket gelecek gibi bir ajitasyon yaratma stratejisi. Ama yani bu hakikaten küresel soğuma sağda solda bütün işte çok daha soğuk geçen yerleri gösterip yakında küçük bir buzul çağına girebiliriz diye insanları korkutuyorlardı. Hatta gelin videoya beraber bir göz atalım. Burada kolay linkimize şey yapıyoruz. Bütün linklerimizin olduğu yerden buradan iklim değişikliğine geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bütün linkleri görebiliyoruz. Buradan en son küresel soğumayı anlatan videoya tıklıyoruz ve bakın.
I think we'd have to think about moving someplace else.
Move where? The brutal Buffalo winter might become common all over the United States. Climate experts believe the next ice age is on its way. According to recent evidence, it could come sooner than anyone had expected.
Climate experts believe, yani iklim uzmanlarının dediklerine göre sandığımızdan yeni bir buzul çağı sandığımızdan çok daha yakın olabilir. Kullanılan kelimeler işte eksperler, anladınız mı?
At weather stations in the far north, temperatures have been dropping for 30 years. Seacoasts long free of summer ice are now blocked year-round.
İşte son 30 yıldır işte ısılar düşüyor. Daha önce gemilerin rahatlıkla geçebildiği boğazlarda maalesef buz yüzünden tıkanmalar oluştu.
According to some climatologists, within a lifetime, we might be living in the next ice age.
Bazı iklim uzmanlarına göre bu hayatımızda mutlaka ikinci veya bir tane daha buzul çağına girme şansımız yüksek diyor. Yani hep genellikle aynı taktikleri kullanıyorlar gördüğünüz üzere. Hep böyle işte uzmanlardan bahsediyorlar. Yakında gelecek olan bir felaketten bahsediyor. O zamanlar tabii ki hemen işte 10 sene 20 sene içinde gelmesini bekliyoruz diyemiyorlardı. Yeteri kadar altyapıları, yalan söylemek için altyapıları olmadığı için. O yüzden herkesin beklediğinden daha yakın bir zamanda buzul çağına girebiliriz konusu. Yani gördüğünüz gibi felaket tellallıkları hiçbir zaman bitmiyor. Yani bir şekilde insanları etkileme, sağdan soldan böyle maddi sözde kanıtlar gösterip insanları kandırmak üzerine kurulu bir endüstri içerisindeyiz. Peki küresel ısınmanın kanıtları nasıl, var mı yok mu? Hani nasıl veriler, bu bütün bu küresel ısınma var verilerini neye dayandırıyorlar? Bunları da öğrenmek lazım. Yani bunları, bu kanılara nasıl vardığını anlamamız gerekiyor ki hani bize iddia ettikleri şeyin hatalı olup olmadığını, sonra neden hatalı olduğunu görelim, anlayalım diye. Ondan sonra çünkü istedikleri kadar işte 89 tane stratejist, 89 tane iklim uzmanı yakında işte denizlerin seviyesi buzullar eridiği için artacağını söylüyor gibi insanların göz boyama taktikleriyle akıllarına girmeyi engellemiş oluruz bu şekilde. Anlamak, hani Türkiye'de maalesef hani bilim işin içine bilim girince ben bilimden anlamam gibi bir mantalite olduğu için her zaman uzmanların dediğine güvenme gibi bir eğilim var. Çok çok yanlış, çok maalesef çok büyük bir problem bu. Yeni konularda bile insanlar genellikle bilimden ben anlamam, çoğunluk ne diyorsa o doğrudur gibi bir izlenim üzerinden hareket ediyor. Ondan sonra bilim, yani sanki bilim bir kitapmış da açınca içinde bütün cevaplar yazıyormuş gibi bir izlenim var ki bu çok yanlış. Ve Türk insanının bir sürü konuda kandırılmasının sebebi de bu mantalite arkadaşlar maalesef. O yüzden gelin birazcık anlayalım. Küresel ısınma, yani mesela ilk başta ne gerekiyor küresel ısınmayı anlamak için? Dünyanın averaj ısısını bulmak gerekiyor değil mi? Yani averaj bir ısı değeri olması lazım ki bu ısı değerinin yıllar içerisinde durmadan alınan verilerle kaydedilmesi lazım ki ondan sonraki bir grafiğe konulduktan sonra hakikaten artıyor mu azalıyor mu bulunduğu bölge. Yani bunlar çok önemli ama şimdi bir dünyanın averaj ısısını almak nasıl olur? Bir onu bir düşünelim. Hani dünya ufak bir yer değil. Yani bir sürü yerde sırf Eşit aralıklarda ısı almak için istasyonlar kurulması lazım değil mi ki? Nitekim kuruluyor. Yani ilk önce bu ısıların nasıl alındığını, nerelerden alındığını, ondan sonra bu verilerin nasıl incelendiğini ve nasıl değerlendirildiğine bakmamız lazım. Çünkü bildiğiniz üzere verileri, hani veri alıp da sonra bir sonuca varmak o kadar kolay bir iş değil. Hani istatistikler üzerinden çok kolay bir şekilde yalan söylenebiliyor. Yani bu verilerin nasıl değerlendirileceği tartışılmalı ve yeni gelen verilerle düzgün bir şekilde karşılaştırılmalı ve doğru sonuçlar elde edilmek için bütün dikkat edilmesi gereken kurallar var. Peki nereden alacaksınız ısıları? Yani dünyaya baktığınız zaman o kadar geniş bir yer ki. Yani bir de hani sadece orada buradaki bir ısı istasyonundan bahsetmiyorum. Aynı zamanda dünyanın %70'i denizlerle çevrili arkadaşlar. Hani denizlerin üzerinde de sık sık alınan hani ısı değerlerinin alınması gerektiği noktalar var. Ama tabii ki denizlerin üzerinde bunu yapmak çok daha zor olduğu için böyle bir durum. Mesela arkadaşlar şu resimde Gaps in Weather Map. Yani bu kırmızı nokta, her kırmızı nokta olan yer bir ısı ölçümünün yapıldığı, yani düzenli aralıklarla yapıldığı noktalar. Fark ettiyseniz karalar üzerinde kesinlikle daha çok ama denizlerde hiçbir şekilde neredeyse yer yok. Hani averaj olarak ortada orada burada alınan yerler var ama hani denizler üzerinden tam tamına alınamıyor. Şimdi tek problem de bu değil bu arada. Şimdi denizlerdeki ısı almanın problemlerinden bahsettik. Bir de atmosferi göz önünde bulundurmamız lazım. Yani biz zannediyoruz ki atmosfer sadece hani bizim görebildiğimiz kadar işte havanın olduğu böyle bir katman ama aslında atmosfer çok daha kalın, yani kilometrelerce uzanıyor. Baktığınız üzere şimdi bu resimde mesela troposfer, stratosfer, mezosfer, termosfer, yani çok büyük bir alandan bahsediyoruz ve bu alanın her katmanında farklı bir ısı değeri var. Şimdi siz bunun hani tabii ki bizi ilgilendiren kısmı en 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 alt, troposferin de en altı oluyor ki zaten en fazla ölçümler de oradan alınıyor. Ama ozon tabakasının üzerinde de atmosfer devam ediyor. Şimdi oradaki ısılar da değişebiliyor. Gördüğünüz üzere ısı değişimleri atmosferin farklı katmanlarına göre değişebiliyor. O yüzden hani averaj ısıyı bulmak için zaten işin içine giren o kadar çok data noktası olması gerekiyor ki. Hatta bu dataların o kadar düzgün bir şekilde araştırılması gerekiyor ki. Yani bakın yüzeydeki ısıya baktığınız zaman gördüğünüz gibi farklı değişiklikler görebilirsiniz. Ama bu ısının yüksek katmanlardaki değişkenleriyle olan ilişkisi de çok önemli olmaya başlıyor bir noktadan sonra. Peki devam edelim. Bir takım veriler alınıyor değil mi? Yani çok uzun süredir alınan bir veri database'i var tabii ki. Şimdi bu verilerin nerelerden alındığına dikkat ettiğimiz zaman iki tane farklı veri tabanı geliyor, çıkıyor karşımıza. Bir tanesi GISS verileri, GISS, diğeri de RSS verileri.
RSS verileri uydular vasıtasıyla dünyanın yüzeyine ışınlar, lazer ve ışıkla gönderilen ve o şekilde alınan ısı ölçümleri. GIS verileri ise yeryüzünde bulunan ısı ölçümleri yapan istasyonlardan alınan bilgiler. Şimdi bu ikisini karşılaştırdığımız zaman ki ikisinden de farklı sonuçlar çıkabiliyor. GIS daha RSS verileri daha güvenilir. Çünkü genel olarak üzerinde uzun bir süre boyunca hiçbir zaman oynama yapılmıyordu. GIS verileri tabii ki istasyonların bulunduğu merkezlerden kaynaklanan problemlerden tutun, araştırma yerlerine yakın olduğu için durmadan bilim insanları tarafından üstünde ufak tefek ayarlamalar, oynamalar yapılabiliyor ki hatta bu o kadar çok yapılmaya başlanılmış ki artık farklı bilim insanlarının işte farklı perspektiflerine göre oynamalar yapmaya başlıyorlar. Ondan sonra birden bütün veriler değişmeye başlıyor. O yüzden tabii ki bilim insanları, yani bilim sanki çok spesifik bir şekilde kesinlikle şu yol izlenmeliymiş gibi bir izlenim var ki doğru değil. Tabii ki burada bu bir sürü farklı etken işin içine girebiliyor. O yüzden bilim insanları bu konuda durmadan farklı farklı sonuçlar elde edebiliyor. Neden? Çünkü mesela GIS verilerinde yapılan oynamalar artık öyle bir noktaya ulaşmış ki 1999 öncesi bir ısınma gözlemlenmiyorken 1999 sonrası yapılan değişimler sonucu birden bir bakıyoruz hakikaten bir ısınma var, yani bir küresel ısınmanı gösteren veri değişikliği var yani. Bu maalesef çok ciddi bir sorun. Çünkü hani önce de yapılıyordu ama öyle bir değişim yapılmış ki birden bütün sonuçlar değişiyor. O zaman bu zaten bütün GIS verilerinin o noktaya kadar, yani 1999 yılına kadar yapılan ölçümleri o kadar hatalı mıydı ki şimdi birden düzeltildi de aa evet küresel ısınma varmış gibi bir sonuç elde ediyoruz. Yani anlayabiliyor musunuz olayın ne kadar bulanıklaşmaya başladığını? Çok spesifik noktalara inildiği zaman. Yani bilim hiçbir zaman bu kesinlikle doğrudur, böyle yapılacaktır gibi bir şey değil. Böyle bir kural kitabı değil. Şimdi GIS verilerine de bak, RSS verilerine geçmeden önce GIS verilerine baktığımızda olan değişimleri burada mesela şu resimde görebiliyoruz. Yani kırmızı değişime uğramış olan 2016 versiyonu. Bu daha yeni tekrar değiştirmeye devam etmiş olan versiyonu. 2000 versiyonunda da başka bir şey görüyoruz. Yani fark ettiyseniz eski ısıları düşürüp yeni gelen ısıları da kat be kat arttırıyorlar. Böyle bir değişiklik görüyoruz. Yine burada aynı, yine GIS 2010 ila renklerine göre alınan veri değerlerinin nasıl değiştiğini görüyoruz. En eskisi 1980 mavi şey doğru. Ondan sonra en yenisi de siyah burada 2015'te alınmış. Yine aynı farkları görüyorsunuz. Yani eskiler daha düşürülüyor pek çaktırmadan.
Yeniler arttırılıyor. İşte bu yüzden RSS verileri daha güvenilir idi zaten ve ondan sonra GIS üzerinde yapılan değişimler artık çığırından çıkınca maalesef tabii ki küresel ısınmayı daha da çok kanıtlamaya çalışmak için RSS verilerine de el attılar ve RSS verilerini değiştirmeye başladılar. Tabii ki değiştikten sonra bir baktık, evet hakikaten küresel ısınma varmış. Şimdi bütün verilere hani değiştirilmemiş olan verilere baktığımız zaman bile aslında çok hafif bir ısınma gözlemliyoruz. Mesela 1800 yıllarından sonra çıkan böyle bir çok yavaş yavaş çıkan bir ısınma trendi var. Ama bu ısınma trendi 1940 ila 73 yılları arası tamamen duruyor. Hatta sadece durmakla kalmıyor, tam tersine dönüyor. Bütün dünya soğumaya başlıyor. O da yaklaşık 33 sene boyunca falan soğuyor. Bu çok önemli bir kesim, zaman aralığı. Neden? Çünkü 1940 ile 1973 arası İkinci Dünya Savaşı'nın olmasından sonra savaş bitiyor ve dünya ekonomik bir yükselişe geçiyor. Hatta İngilizce'de ekonomik boom deriz. Niye bundan bahsediyoruz? Anlayacaksınız şimdi. Ekonomik bir gelişime geçtiği zaman ne olur? Her tarafta fabrikalar açılır. İnsanlar zenginleşir, yeni iş olanakları açılır. Tabii doğal olaraktan endüstriyel karbon salınımı da artar. Yani bütün ekonomi canlandığı zaman orada burada her tarafta böyle bir karbon salınımı tabii ki doğal olarak artıyor. Peki bu tam karbon salınımının artmış olduğu dönemde bir küresel soğuma yaşamışız. Şimdi bu ilginç çünkü neden? Karbon kesinlikle küresel ısınmaya sebep olan en büyük etken propagandası yapılıyor iklim değişikliğine göre. Karbon konusunu da çok detaylı daha sonraki videolarda inceleyeceğiz. Ama bu kısım önemli. Neden? Çünkü 33 sene boyunca yaşanan bir soğuma var. Ve bu soğuma tam da karbon miktarlarının arttığı döneme denk geliyor. O yüzden hani bu direkt olaraktan çürütüyor karbon konusunu. Ama karbon konusunu zaten hani neden buna bir etken olarak seçmiş olduklarının başka sebepleri var. Onu da daha sonra konuşacağım. Ama şimdilik iklim değişikliğinin ikinci bölümünde bu kadar. Neden bahsettik? Küresel soğuma telallığının yapıldığından bahsettik eskiden. Dünyanın averaj ısısının almasının ne kadar zor bir şey olduğunu ve hakikaten hani data veri kaynaklarının çok iyi ayarlanması, çok iyi incelenmesi, sonra çok iyi değerlendirilmesi gerektiği. Sonra ne kadar iyi incelenip değerlenirse sonradan yorumlayan insan tamamen kafasına göre yorumlayabildiği için burası kesin bir sonuç veren bir işte bilim kitabıymış gibi bir durum asla yok. O yüzden olaylar çok bulanıklaşabiliyor. Nitekim zaten bütün dünyada buna karşı çıkan bir sürü bilim insanı da var. Yani bütün yaptıkları propaganda gibi işte bütün bilim adamların, bütün bilim insanların %95'i hemfikir falan. Bunların hepsi de göz boyamak şeyleri. Tamamen yalan söylüyorlar bu konularda. Ama evet, ısı almak hiç kolay değil.
Isıları aldıktan sonra ısıları değerlendirmek hiç kolay değil. Sonra değişimler yapıyorlar. Hangi veri tabanına güveneceğiz, hangilerine güvenmeyeceğiz? Peki güvendiğimiz veri tabanının üzerinde ne gibi değişiklikler yapıldı? Durmadan bir müdahale olduğu için takip etmemiz, araştırmamız gerekiyor maalesef. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda işte bütün bilim insanların %95'i hemfikir gibi göz boyama taktiklerinin özüne ineceğiz ki nasıl yalan söylediklerini göstereceğim. Ondan sonra da büyük ihtimalle bu endüstriyel konudan biraz bahsedeceğim. Sonra da karbona gireceğiz. Bir yere ayrılmayın. İklim değişikliği çok önemli arkadaşlar. Hani tamam ben ona inanıyorum, ben ona inanmıyorum değil. Hani hakikaten bir insan çıktığı zaman ve iklim değişikliğine nasıl inanmıyorsun gibi bir soru sorduğu zaman donanımlı olmanızı istiyorum ki konu hakkındaki bütün mantıksızlıklara ışık tutun ve iklim değişikliğine inanıp veya inanmadığınızın neden olduğunu açıkça gösterin, söyleyin ki insanlar da bilgilensin. Görüşmek üzere efendim.